Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, katil Esed'den Türkiye'nin 1 milyon Suriyeliyi güvenli bölgeye yerleştirme planına ilişkin küstah açıklama yapıldı. Bunun ardından Özgür Suriye Ordusu'ndan açıklama geldi. Türkiye, Türkiye'de bulunan sivilleri Suriye'ye gönderirse Esed hepsini tek tek infaz edecek. Lütfen Türkiye aldığı karar doğrultusunda onları güvenli bölgelere götürsün. Bizler Türkiye'nin sonuna kadar arkasındayız ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Suriye'yi Rusya ile İran birlikte kan gölüne çeviren ve büyük bir göçmen krizine sebep olan Beşar Esed ve yönetimi, Türkiye'nin 1 milyon Suriyeli sığınmacıyı Suriye sınırındaki güvenli bölgelere geri gönderme projesine küstahça karşı çıktı. Euronews'in aktardığına göre Esed rejiminin Sana'ya Cuma günü yaptığı açıklamada Suriye Arap Cumhuriyeti hükümeti bu tür oyunları kesinlikle reddediyor ifadelerini kullanarak diğer ülkelere Türkiye'yi finanse etmeme çağrısı yaparak büyük bir skandala imza attı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının Suriye'ye ve Suriye halkıyla topraklarının bütünlüğüne karşı saldırgan oyununa açığa çıkardığını ileri süren sözde Suriye Dışişleri Bakanlığı, asıl amaç sömürgecilik, güvenli bölge dedikleri aslında etnik temizlik şeklinde konuştu. Erdoğan Mayıs ayı başlarında ülkemizde misafir ettiğimiz 1 milyon Suriyeli kardeşimizin gönüllü geri dönüşünü sağlayacak yeni bir projenin hazırlıkları içerisindeyiz açıklamasını yaptı. Erdoğan, Suriye'deki güvenli bölgelere konut, okul, hastane ve ekonomik altyapı kurularak 1 milyon Suriyeli sığınmacının bu bölgelere dönüşünün sağlanacağını söylemişti. Erdoğan'a göre 2016 yılından bu yana 500 bin Suriyeli sığınmacı Suriye-Türkiye sınırındaki güvenli bölgelere dönüş yaptı.